Ortaya atıldı.
Evet.
Bunlar belgelerde ne şekilde yer alıyor? Yani hani orada evet şu kişiden bir mail olarak mı görüyoruz yoksa bunların isimlerinin geçtiği mailler olarak mı görüyoruz ya da ikisi mi?
Şimdi Fettah Tamince ile ilgili şunu söylemek lazım. Otellerin sahibi olan kişiden söz ediyoruz. Şimdi Sultan bin Süleyyem dedim ya, bu Dubai'li iş insanı.
Evet. Evet.
Aslında onun, yani Fettah'ın bağlantısı Süleyyem. Süleyyem kendisine tarihini şimdi tam hatırlamıyorum. Sanırım 2000, bir saniye lütfen. Sultan bin Süleyyem 17 Temmuz'da 2017 değil galiba ya. Çünkü 2017'den önce de bir irtibatlanma var.
Evet.
2010 yıllarında başlıyor bu Leslie Groff var, Epstein'in asistanı. Ona bir mail gidiyor. Üstü kapalı, kimden gittiğini bilmiyoruz. Bu mailde Fettah Tamince'nin o zamanki asistanı olan Sebla Soydan'ın iletişim bilgileri yer alıyor. O 2010'dan 2017'ye kadar ara ara normal iş mailleri gibi mailler gidip geliyor.
Hı.
Bir ara Sultan bin Süleyyem çıkıyor ortaya ve Fettah Tamince'ye mail atıyor. Bizim çok sevdiğimiz bir arkadaşımız var diyor, Epstein'den bahsederek, adını da geçiriyor zaten. Onun yanında çalışan kişisel masörleri eğitim almak için Antalya'ya gelmek istiyorlar. Acaba bir staj, kurs gibi bir şey ayarlamakta yardımcı olur musun diye soruyor Sultan bin Süleyyem. Fettah Tamince de doğrudan verdiği yanıtında ona diyor ki elinden geleni yapacağını, hızlı bir şekilde aksiyon alınacağını ima eden bir mesaj yazıyor. Bundan sonrasındaki yazışmalarda Tamince şöyle, gönderilen kısımda maili var, evet, CC'de değil, bazen direkt alıcılar arasında yer alıyor ama Fettah Tamince bundan sonrasında doğrudan bir iletişime geçmiyor. Sadece asistanları cevap veriyor, kendisi mail zincirinde olsa dahi.
Evet.
Onda da 2017 yılında çok yoğun bir iletişim görüyoruz. 2017 yılında çünkü söz konusu kurban kızların Antalya'ya masaj eğitimi adı altında gelmesi söz konusu. Şimdi şu masaj olayını da bir açalım.
Evet.
Miami'de başlıyor bu mevzu. Şimdi Epstein'in yakın halkası, işte bir takım asistanları var. Bella Klein var, Leslie Groff var, kız arkadaşı var Ghislaine Maxwell ki kendisi Robert Maxwell'in, Robert'ti galiba ismi yanlış hatırlamıyorsam, İngiliz bir medya patronunun kızı ve dolayısıyla İngiltere'nin jet sosyetesine de dahil, çevresi çok geniş bir kişiden bahsediyoruz. Maxwell aynı zamanda Epstein'in sevgilisi. O dönemde Palm Beach'te olsa gerek O dönemde yoksul kız çocuklarına ulaşarak Maxwell onlara bir kariyer danışmanı gibi yaklaşıyor. Diyor ki gelin size bir kariyer fırsatı sunalım. Masaj, yani masör olun, masaj bir uzmanlık alanıdır diyor. Dolayısıyla buradan ilerlersiniz diyor ve her şey bir ayak masajıyla başlıyor Epstein'in o istismar evlerinde.
Evet.
Çocuklar ayak masajı yapıyor, ardından daha fazlası isteniyor. Daha fazlası istendikçe çocuklara daha fazla para, hediyeler vesaire ve küçük bir çocuğu kandırabilecek her türlü şey yapıyor. Maxwell o konuda o kadar yüzsüz ki verdiği ifadede sorulduğunda masaj olayı aynen şunu söylüyor. Bu kızlar için iyi bir fırsattı çünkü ben onlara kariyer yolu gösterdim. Siz bunu farklı algılıyor olabilirsiniz ama bu bir uzmanlık gerektiren alandır diyor. Şimdi masajın olayı bu aslında. Zaten her şey bir masajla başlıyor Epstein'in istismar ağında.
Evet.
Gelelim tekrar Antalya'ya. 2017 yılında kurs görecekler galiba iki tane olduğunu düşünüyorum. İki mağdur getirilecek Antalya'ya ama çok fazla mail atılıyor o dönemde. Çok fazla bilet bilgisi paylaşılıyor. Dolayısıyla 2'den fazla olabileceği yönünde bir soru işareti var bende. O dönemde garip olan şu ki 2017 yılında Epstein'in asistanları Fettah Tamince'nin de mail zincirinde olduğu ve asistanlarının döndüğü maillerle bir takım bilgiler iletiyor.
Evet.
İşte Epstein için pasaport bilgileri PDF olarak Jeffrey Epstein'in isimlerinin baş harfiyle bir PDF dosyası olarak iletiliyor. Keza yine ehliyet bilgisi aynı şekilde dosya olarak yine Jeffrey Epstein baş harfleri kodlanmış bir PDF dosyasıyla iletiliyor. Cevaplar genelde işte Sebla Hanım tarafından veriliyor ya da o dönemki otelin rezervasyon müdürü Elif Ceylan tarafından cevap veriliyor. Onun ardından da şöyle oluyor, 21 Haziran'da Belek'e gelecekleri ifade ediliyor. Aslında 4 Temmuz'a kadar kalmaları da bekleniyor. Fakat sonrasında çıkış tarihleri değiştiği için bunu 30 Haziran'a çekiyorlar ve ardından da Paris'e gidiliyor. Şimdi Epstein'le ilgili müsaadenizle bir tane daha şey söyleyeceğim. O sırada isterseniz sizin diyeceğiniz bir şey varsa, çünkü ben belgeler arasından bir şey bulmam lazım, ona bakacağım.
Evet. Tamam. Sevgili izleyiciler, tabii görüyorsunuz değil mi? Yani şimdi Berrak'ın anlattıkları gerçekten çok önemli. Nasıl bir makineyle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Bir taraftan tabii az önce hani Türkiye'den yapılan bir takım yazışmalarla ilgili olarak da şey yaptı, bilgiler aktardı. Bunlar işte mesela otel sahibinin nereden haberi olsun? Yani çocukların bu şekilde kullanıldığı ya da kullanılacağı vesaire gibi bir takım hani şeylerle ilgili olarak.
Bu düşünülebilir, bir karşı argüman olarak kullanılabilir. Ama şunu unutmamak lazım. Çocukların olduğu herhangi bir konuda bir kere insanın öncelikle tamamen şüpheci ve şüpheli yaklaşması lazım konuya. Yani işte çocuklara işte masaj eğitimi vesaire, bunların hiç de masum olmadığı herkes tarafından bilinebilir. Yani çocuk ayrı bir şey. Çocuk kutsal. Hani dokunulmaz yani çocuğa. Dokunulmaması gerekir. Dolayısıyla hiçbir anlamda ben bu çocuğa işte şu eğitimi vereceğim, bu eğitimi, keman eğitimi veriyorsunuz sanki, masaj eğitimi veriyorsunuz. Hani piyano dersi mi veriyorsunuz? Hayır. Masaj eğitimi veriyorsunuz. Ve bunun da farkına varılmaması, bu çocukların niçin böyle bir eğitimi aldıklarının tahmin edilememesi mümkün değil. Yani o kadar iş yapan bir insan, oralara gelmiş olan bir işte yardımcısı Sebla Soydan. Yani bunların hani bunu bilmiyor olmaları derken bunu anlamamış olmaları gerçekten çok da bana mümkün görünmüyor. Dolayısıyla bu şey yani bir şekilde suça ortaklık diyemem. Bu bir iddia olur. Ama bir şekilde göz yummaktır aslında. Yani siz evet.
Şimdi
Evet. Berat sendeyiz.
böldüm mü?
Buyur.
Böldüm mü?
Hayır hayır bölmedim. Yok, ben tam olarak senin anlattıklarının üzerinden bir şeyler söylemeye çalışıyorum.
Şimdi şöyle bir tane mailden bahsedeceğim.
Evet.
Şimdi 2017 özelinde konuşuyoruz ya, Jeffrey Epstein'in işte ehliyet bilgileri gelmiş, pasaport bilgileri gelmiş. Epstein o dönem geldi mi geldi mi gelmedi mi bundan emin değiliz. Yani şöyle bir niyet var benim anladığım, çünkü bu kadar işte pasaport bilgisi vesairesi iletiliyor. Ama sonrasında da hani direkt Paris'e gitmiş olabileceğine delalet eden bir takım yazışmalar da var. Fakat 2010 yılına geldiğimizde bunu açıkça görüyoruz çünkü Jeffrey Epstein bir mail gönderiyor. G Vacation, yani bu onun bir şirketinin ismi, onun mailinden Dite Anata diye birine ve diyor ki 2010 yılında bu. Evet, 2010 yılında, 10 Kasım 2010 yılında attığı bir mail. Şu anda diyor ben daha önce bulunduğum en iyi spadayım Antalya'da diyor, bahsettiğimiz otelden bahsediyor. Ardından tekrar bir yazışma oluyor. I am with owner diyor. Yani Antalya'da yani otelin sahibi olduğundan mı bahsediyor bunu bilmiyorum. Çünkü hani o süreçte başka bir konuşma da var. Hani o otelin sahibiyle mi bilmiyorum ama biriyle birlikte olduğunu söylüyor. Ardından da Paris'e geçeceğini belirtiyor.
Evet.
2010 yılında
Kullandığı ifade tam olarak neydi? Ay?
I am with owner.
diyor.
Tamam, sahibi işte.
Antalya diyor ama hangi otelden bahsettiğini şu an kesin olarak göremiyoruz.
O hangi oteli yok? Tamam.
Hı.
Okey. Ama otelin sahibiyle olduğu kesin.
Evet.
Yani o bu ifade odur yani. Evet.
Evet, evet. 2010 yılında yapılan bir yazışma bu. Onun dışında Türkiye ile ilgili nelerden bahsedebiliriz? Bir tane avukat var. Arda Beşkardeş'ti değil mi? Yanlış hatırlamıyorum soyadını. Onun Epstein'le çok fazla yazışmaları var. Kendisiyle ilgili şöyle bir durum var. Bu Cuma günkü son belgeler yayınlanınca kendisi sosyal medya hesaplarını falan dışarıya kapattı bu arada. İddialar şu yönde, altını çiziyorum, iddialar şu yönde. Kendisinin Amerika Birleşik Devletleri'nde göçmenlikle ilgili işlerle uğraştığı, o işlerle uğraşan bir avukat olduğunu, yani göçmen hukukuyla uğraştığı biliniyor. Dolayısıyla iddialar da şu yönde deniliyor ki o zaman reşit olmayan kız çocuklarının bir şekilde ABD'ye girişinde Epstein'e yardım etmiş olabilir mi gibi ve çok fazla yazışma var aralarında. Sürekli bir irtibatlanma istiyorlar. İşte ofisinde misin, arayabilir miyim, şu zaman mı ararsın, bu zaman mı ararsın ama tabii ki bu konuşmaların içeriğine ilişkin net bir done bu yazışmalarda bulmak imkansız diye de belirtelim.
Evet. Evet. Peki kaç dakikamız var bu arada bilmiyorum ama yani arkadaşlar en azından 10 dakika.
10 dakikamız varmış. 20 dakika, 20 dakika.
Okey. Okey. Tamam. Şimdi bunun tabii siyasi boyutunun da hani bu arada Türkiye ile ilgili söylemek istediğin başka bir şey var mı? Başka geçen bir isim, iddia.
Yani genel itibariyle günlerdir konuştuğumuz şeyler, çok yeni bir şey yok açıkçası şu an itibariyle.
Okey. Evet, peki.
Hı hı.
Şimdi bunun bir de siyasi yönü var ve bu mesele yani İsrail özellikle ismi anılan ülkelerden bir tanesi. Az önce sen bazı ayrıntıları da verdin. Siyasi yönünü biraz konuşalım mı? Yani mesela böyle bir şey, şebeke, küresel şebeke yön veriyor. İşte Orta Doğu'ya, başka bir takım yerlere ve Orta Doğu'da insanlar birbirini boğazlarken, insanlar kan akarken bu kadar, yani bunun işte Gazze'yi kastetmiyorum sadece, Suriye'yi de kastediyorum, diğer bazı ülkeleri de. Bunlar çok rahat bir şekilde bir taraftan bu hani iğrenç dünyalarında yaşıyorlar, karanlık dünyalarında. Bir taraftan da buralara yön veriyorlar. Veya en azından yön verenlerle iç içeler ve hepsi bizden çok daha önce haberdar olabiliyor neler olup biteceğinden. Ne diyorsun? Yani bu hani şey komplosu altında sormuyorum bu arada. Ya dünyayı yöneten iki tane aile var bilmem ne falan değil.
Hı hı.
Ya somut olarak işte burada çıkan yazışmalardan baktığımız zaman bunları görebiliyor muyuz? Ne dersin bu konularla ilgili olarak?
Ya aslında söylenecek çok şey var ama işte birazcık böyle nasıl diyeyim size temkinli yürümek gerekiyor gazeteci olarak. Çünkü çok komplo teorisine de girebilecek şeyler de var.
Tamam. Tamam.
Ama şöyle de bir gerçek var açıkçası. İsrail'in çıkarlarına ilişkin bir takım şeyler görüyoruz. Mesela İran'la ilgili toplanan belgelerde, özellikle makalelerde, yazışmalarda işte o direniş ekseninin analiz edildiğini gördüğümüz bir takım yazışmalar var. Direniş eksenini artık hepimiz biliyoruz zaten özellikle 7 Ekim 2023'ten itibaren.
Tamam.
Dolayısıyla İsrail'in çıkarlarına göre şekillenecek ve şekillenmeye yatkın insanlarla bir iş yürütülmesi.